Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Yanında hiç kimse yok. Evet. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın. En son burada kalmıştık. Ve devam ediyoruz. Ünlü canlar. Bakalım şimdi gece oldu. Biraz yaratık avlama vakti geldi. Ünlü canlar. Bu yaratıklar nerede? Ünlü canlar. Oha kend Oha nasıl kırıldı lan? Bak. Bak. Şöyle geçiyordum. Hop bak. Kendinden kırıldı zaten, ben buna vuramadım biraz şimdi. Gördün mü? Az önce de toprak kırıldı. Yürürken vurduğumuzda galiba bir milyonda bir bug oluyor. Ya hadi yaratıklar. Oha bak yine oldu. Gördün mü? Böyle bug mı olur lan? Hadi yaratıklar gelin de savaşalım. Korktunuz mu? Kesin korktular. Enchantlı zırhlar gelmiyorlar. Bazen de bunların içine iron çıkabiliyor. Çok nadir. Allah Allah ödüm koptu lan. Ödümü kopardın oğlum. Cezasını ağır çektin. Yavru zombi sandım. Yavru zombi olsaydı vallahi biz şimdi ölmüştük. Arkadaşlar bu kanalda küfür içermeyecek. Biz oyun portal gibi küfür olmayan başarılı bir kanal olmak istiyoruz arkadaşlar. Küfür etmek de çok büyük bir marifet değil zaten. Neden küfür ediyorlarsa çok büyük bir marifet değil küfür etmek. Yani şu anda istesem ederim ama ben etmem. Çünkü bu kanalın küfürsüz olmasını istiyorum ve küfür içermemesini istiyorum. Zaten ben normalde de küfür etmiyorum. Ettiğim küfür en fazla lan. Şimdi kesin ben bunu öldüreceğim. Oyun çökecek. Bak söyleyeyim ben size. Dememiş miydim ben size? Ben size dememiş miydim beyler? E demiştim. Ben haklıyım. O yaratığı öldürmeyecektim. Bırakacaktım, sabahleyin kendi ölecek. Şimdi bir doğuyoruz, ölmüşüz. Aha bak yine o yaratık oldu. Oğlum ben seni öldürmedim mi? Senin yüzünden oyunum bitmedi mi benim? Aldım X P'lerini, tamam. Başka ne var? Yaratık, yaratık avına çıktım. Bak ben çıktım yollara. Yaratık arıyorum yine burada.
Evet, koyun öldürdüm. Ne günah vardı şimdi o koyunun? <laughs> Ben küçük Emrah. Ne günahı vardı o koyunun? <laughs> Hmm. Boş ver. Saçmalık mı? Evet. Hmm. Bu kim? Küçük Emrah. Hmm. Hmm. Bayağı bir zombi öldürdük ama hiç enchantlı zırhlı gelmedi. Keşke gelsin. Daha çok sabah çıkıyorlar galiba. Çünkü zombiler üstünde enchantlı zırh olduğundan geç yanmıyorlar. Suyun içine patlanıyor. Ne olacak ki sanki? Ama bakın arkadaşlar, köylü zombi gelmiş. Yani yakınlarda bir köy var. Belki içinden zombi çıkar. Çekil. Dingaling. Zombilerin adına yavru köylü zombi var ya. Yavru zombi. Köylü yavru zombi. Ay. Yavru köylü zombi. Boş ver. Sadece saldır. Ya. Nasıl ölüyorlar ya? Hadi lan gelsenize. Hadi hadi hadi. Bu gelmezseniz ne olayım? Korktunuz değil mi? Oğlum benim gibi burada bir yakışıklı varken, bir artist varken tabii korkacaksınız. Gelmeyeceksiniz oğlum. Aklınızı alırım. Dikkatinizi cımbızla çekerim. Ona göre. Skeleton var. İleride bakın ok. Ok kullanıyor gitti. Skeleton. Skeleton içinde hep çiçeğim nerede? Daha bir önceki bölümde çiçek dikmiştim. Ama kaderine razı gelip öldü. Bir şey olmaz, ben de mantar dikeceğim. Mantar. Mantar diktim. Heh, az önce gözükmüyor işte. Pekala. Şimdi şunları da şunun içine koyalım. Ve koyalım tabii. Şimdi devam edelim biz aksiyonumuza. Aksiyon bile yaşayamıyoruz lan. Yaratık yok, yaratık. Biraz yaratık gelsin bakayım nerede oyun. Difficulty. Sıfıra gitti, gördünüz mü yaratıklar? Şimdi full. Sıfır full. Tamam. Aa, yeşil. Yeşilleri severim. Yeşilleri severim. Yeşilleri severim. Yeşilleri severim. Hem de çok severim.
Devam edelim biz. Devam devam devam. Devam edelim biz. Hadi örümcek gelsene, benden mi korktun yoksa? Niye saldırmıyorsun? Ezik misin sen? Oo, devam edelim biz. Devam edelim biz. Boşuna gitsin şimdi. Hadi salla gitsin. Oha! Beyler! Beyler bir şey gördüm. Bokun. Gördünüz mü? Normal odunun içinde ne var? Bakın göreceksiniz. Gördünüz mü? Normalde odunun içinde beyaz odun var. Entity üç yüz üç. Arkadaşlar şimdi vakit gelmişti zaten. Allah al. Bana kimse kafa tutamaz. Orman yangını çıkartacağım. Yan. Burada çıkartmasam iyi ederim. Yan. Aa! Yan. Yan. Bit. Kül. Orman yangını çıkart. Ben doğayı seviyorum. Aa bakın enchantlı arkadaşlar. Senin zırhını istiyorum. Buraya gel. Zırhım benim olacak. Tamam mı? Dışarı çık. Eşyaların suyu kaçmasını istemiyorum. Su çok sinir bozucu bir şey. Gerçek dünyada çok ihtiyacımız olan bir şey ama bu oyunlarda çok sinir bozuyor ve full seti geldi resmen yaptım. Anladık anladık. Al şu zırhları. Aldım. Beyler. Full set, bakayım şunda hangi enchant var? Oo, Respawn iki. Muhteşem oldu. Kim yaklaşmaya çalışıyor oğlum? Oğlum bak, oğlum bak. Gel, gel. Bir tane koysam ölecek. Değil mi? Uhu, orman yangını. Hadi biraz daha, biraz daha istiyorum. Biraz daha. Bu duyguyu hissedin. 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 Orman yangını çıkart. Hisset. Hisset. İçindeki duyguyu hisset. Ah. Ah! Yavru zombi hisset. Yavru zombi hisset. Yavru zombi. Neyse ki setim full. Hayır, yağmur başladı.
Evet, yanmaya devam et. Yanmaya devam etmeliyiz. Allah. Arkadaşlar hava değişimi gelmiş bu arada. Gene de ben yakmaya devam etmeyeceğim. Edeceğim edeceğim. Edeceğim. Yanlışlıkla etmeyeceğim de. İnsanların yanlışlıkla söylemeye hakkı var, tamam mı? Buna karşı gelemez. Devam edin yakmaya. Devam edin yakmaya. Yan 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 yan. Olamaz, çakmağım kırıldı. Çakmağın gücü adına. Oha, suyun içine bakın ne kadar aydınlık gözüküyor. Vay. O aydınlatma seviyesini full yaptım ya, o yüzden. Var ya bir tane koysa olacak. Neyse. Şakayım da herhalde. Tamam ya, eşyalar düşse bile sıkıntı yok beyler. Çok pis gözüküyor suyun altı. Baksanıza şu güzelliğe. Ne var ne yok görüyor ve yine gravel var. Ve önceki bölümdeki bana düşman olan kişi. Gravel. Gidelim. Tamam. Şunun içine koy şunları. Yavaştan bölümümüzün sonuna geleceğiz. Ama şunları kıracağım. Öncelik kırmakta olmalı. Şöyle yapalım. Tamam, orman yangını çok güzel oldu değil mi? Yangın var, yangın var. Şöyle yapalım. Şunun içinde yakalabilecek. Acaba neler var? Acaba. He, yemek yok ama. Hmm, hiç hoş olmadı. O zaman şöyle yapacağım. Hmm, hiçbir şey yapamayacağım galiba. Aslında yapacağım.
Kitaplığı nasıl yapıyorum? Ha, kitaptan yapıyorum. O zaman kitap yapalım. Kitabı nasıl yapıyorum? Deriden yapıyorum. O zaman deriler alalım. Tamam. üç kitap yap. Kitaplık. Yeah. Çok güzel olmadı mı? Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like'lamayı, beğenmeyi ve özellikle ünlü oyunda kanalına abone olmayı unutmayın. Farklı video, farklı video oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Eğer ailemize katılmak istiyorsanız ve bizi takip etmek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.